Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Benim için burada olmanız oldukça büyük bir şeref, onur. E, meslektaşlarımı bir arada bulmak ve ilk lansmanımı meslektaşlarıma yapıyor olmak e, benim hayalimdi. Bugün size BabyStar'dan bahsedeceğim. BabyStar bir mobil sağlık uygulaması. Hem iOS'ta hem Google Play'de indirilebilir halde. Bu ürünün I S O ve C E belgesinin alındığını size söylemek isterim. iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde Sağlık Bakanlığı Ürün Takip Sistemi'ne kayıtlı tescilli medikal bir cihazdır. Yani gerçekten ölçtüğü ateş verisine güvenebilirsiniz. Bütün validasyon testleri yapılmış durumdadır. BabyStar'ı indirebilirsiniz. Çok teşekkür ederim.